Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan ve Açık Oyunların ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, yine hemen şu ortaya koşacağım. Çünkü ortadan ne kadar güzel şeyler çıktığını hepimiz biliyoruz. Anam. Allah, alamadım. Hiç chest bırakmadınız mı lan? Bazen unutuyorlar chestleri bunun gibi. Şunu da al. Neyse koş. Adamda taş kılıç var, koş. Koş, buradan gidelim. Buradan nereye gidelim? Tuvalet değil mi burası? Evet. Neyse buradan devam edelim. Burada illaki bir şeyler vardır da burası ne ya böyle? Bakalım. Bilmediğim yerlerdeyim şu an. Yani kayboldum da. Heh, iyi taş kılıç, tamam, idare eder. <clears throat> Şimdi şöyle devam edelim. Devam etsene ya. Koş lan, koş. Koşmuyor Allah'ım, delireceğim ya. Şuradaki adama gel. Adamda kılıç yoksa alabiliriz ama okumuz da yok. Şunları. Nereye gitti o? Aha, şurada chest var. Öldü mü o? O öldü galiba ya. <clears throat> Şöyle yanmadan bunları alalım. Bunun ortasında bir şey var mı? Dur dur dur. Bir dakika. Düşüyordum. Hiçbir şey yok ya. Neyse. Ee, o adam ölmediyse büyük ihtimal bu taraftan gitti. Bu taraftan gittiyse onu bulursak alacağız da. Ne tarafa gitti? Bu taraflarda yok. Şuradaki chest'i alalım. Ya pek konuşmuyorum şu anda. Sebebini biliyorsunuz. Dur. Ana, ezan okunuyor. Beyler, ben copyright yememek için şimdi buraları hızlı geçeceğim. Neyse siz izleyin.
Maybe this isn't right. I can't win the fight. My body going wild. I want you tonight. In the black lights. Maybe this isn't right.
Evet beyler, ezan bitti. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha deminki adamı gördüğünüz mallığını. Gitti direkt aşağıya atladı benden kaçacağım diye geberdi. Allah. Ha varmış tamam. Tuzağa girdim sandım da. Ha bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim. Ee, videolarda eğer ezan sesi çıkarsa YouTube otomatikman şey yapıyor. E, copyright sayıyor. Videonuzu kaldırıyor ve telif hakkı atıyor. O yüzden <clears throat> hızlı geçtim o tarafları. Ve sesini kapadım. Yani copyright yemek istemeyiz boş boşuna. O yüzden oraları geçtim. Buraları süpürmüşler ya. Allah ne oldu lan? Ha tamam. Neyse ortaya yine geri döndük. Bakalım belki bir şeyler kalmıştır yine. Şunları koy buraya. Bu arada altı kişi kaldı. Herhalde benden iyi birisi yoksa deathmatch'e kalabileceğim. Bir tane bir şey. Aha taş kılıç geldi. Bu kılıç nereden geldi? Şurada buga girmiş kılıç geldi. Oo ne güzel la.
Çok şanslı günümdeyim ha. Tahta kılıçlı taş kılıç geldi yerden. Ve beş kişi kaldık. Son iki kişi, iki kişi daha ölürse deathmatch'e kalıyoruz. Ama benim acilen ok bulmam lazım. Bana çok acil ok lazım. Eğer deathmatch'e kalırsam işte buldum. Giy bunu. Şimdi şu oku almaya gerek yok. Şunu şuraya al. Şunu şöyle. Ya bir dakika, şurayı bir düzelteyim şöyle. Sen buraya gel. Sen bunun yanına gel. Sen bunun yanına gel. Sen bunun yanına gel. Sen böyle yap. Sen de gel. Yayımız nerede? Ya yok. Heh, burada. Sen de böyle gel. Heh, tamam. Tamam, şu an iyi, gayet güzel gidiyoruz. Aha adam. Oo, bunlar team mi? Oo. Bana doğru geliyorlar. Ama bıktım şu team olayından ya. Ben tek giriyorum, adamlar hep team olarak geliyor. Sonra ikiye karşı bir ne yapabilirim ki? Allah. Yakarım lan buraları. Allah. Ay. Koş oğlum, koş Doğukan, koş koş koş. Ya ama bıktım bu team olayından. Artık ben de team gireceğim ya. Tek girmekten hep böyle iki kişiye karşı kalıyorsunuz. Sonra tabi elmas set olsanız da adamların bir taş kılıcı olsa sizi alır yani. Çünkü aynı anda iki kişi saldırınca ölmeyeceğim oğlum ben size. Gidin o ortadaki diğer adamı öldürün. Aa, sıkıştık. Aa, adamlar yok. Peşimi bırakmışlar ve beş kişi. Neyse ben devam edeyim. Belki küçük bir ihtimal onları tek yakalarsam. Şurada ne oluyor ya? Ha neyse. Onları tek yakalarsam belki.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ya da bunu da izleteyim. Deathmatch'i izleteyim size. Şöyle sinematik modu alalım. Hadi iki kişi team olursun da üç kişi nedir arkadaş ya? Aha. Bakalım ne yapacaklar. Kesin şu A ortadakinin elmas kılıcı var. Aa, bu kaçtı. Bu ikisi savaşacak. Bu bunu kovalıyor. Bu buna dalıyor. Ne yapıyorsunuz abi? Hangisi hanginize dalıyorsunuz? Bu bu arkadaş şimdi buna dalıyor. Evet, şu an çok iğrenç bir mücadele. Oğlum birbirinize dalsanız lan, oku bırakın. Herhalde ikisi de bu adama dalacak şimdi. Evet. Ama bunun elmas kılıcı var. Büyük ihtimal bu kazanacak. Hadi bakalım. Kaçıyor, kaçıyor. Bu nereye gidiyor? Diğerleri savaşıyor. Bunlar savaşıyor. Oğlum hepinizin oku bitecek bir süre sonra. Aha, aha. Yanıyor bu. Aha, altın elma yedi. Tamam, bu kurtuldu. Bu da okla saydırıyor. Bunda hile mi var? Bunda hile var. Arkadaş ne oldu lan? Niye beni buraya attın? Gördünüz arkadaşlar, bunda hile var. O kadar hızlı ok atman imkansız. Bir de adam yani şey yapıyor. E, direkt son hız atıyor. Saniyede bir son hızda, son güçte atıyor. Hile vardı adamda. Neyse bu. Hadi. O ikisinde de elmas kılıç varmış. Aha, bu yanıyor. Acaba kim kazanacak? Benim bahsim bu şu an. Benim bahsim bu. Bunda, bu adamda. Hadi adamım. Sana bounty yatırayım mı? Nasıl bounty yatırılıyordu? Slash bounty. Adın ne? Çan. Çan. Adın ne oğlum? Ha, şurada yazıyor. Çanki H T bir.
Aa, tam yatırıyordum, kazandı. Aa, benim adam kaybetmiş lan. Helal olsun. Aferin kardeş. O adam da elmas kılıç. Elmas. Ondan sonra. Neyse arkadaşlar, ee, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi... Ya bu nasıl bir cümle ya? Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.